One place, blocktube.tv.
BlockTube.TV'de pazar gecesi yavaş yavaş derinleşirken kripto tarafında da kafa açan tartışmalar var. BeInCrypto, Türkiye'de yer alan bir analizde Bitcoin'in klasik 4 yıllık döngüsünün bu kez bozulabileceği konuşuluyor. Yazıya göre kurumsal yatırımcıların artan etkisi, spot Bitcoin ETF'leri ve makroekonomik belirsizlikler fiyat hareketlerini geçmiş döngülerden ayırıyor. Aralık 2025 beklentileri hala masada ama bu kez aynı senaryo birebir tekrar eder mi sorusu çok daha yüksek sesle soruluyor. Bu aslında piyasanın olgunlaşmasıyla ilgili bir sinyal. Eskiden daha çok bireysel yatırımcı psikolojisiyle hareket eden Bitcoin artık faiz kararları, likidite ve küresel risk iştahıyla daha iç içe. Yani sadece grafik değil, hikaye de değişiyor. Döngüler bitmiyor belki ama şekil değiştiriyor. Sen bu konuda neredesin? Bitcoin'de hala eski döngülere güveniyor musun? Yoksa bu kez bambaşka bir yol haritası mı bekliyorsun? Şimdi bu düşünceleri biraz kenara bırakalım. Ritmi yükseltelim. BlockTube.TV frekansında geceyi dansla devam ettiriyoruz. Sırada enerjisi yüksek bir parça var.
Psst, the